Lan iki kişiler.
Bak bu ok mid'e gidecek. Bak bu ok mid'e gidecek.
Sen vurmayın, vurmayın, vurmayın. Ölmeniz lazım.
Dur dur.
Yapma yapma.
Tamam ben koşuyorum buradan. Bekle. Adam vuramıyor oğlum.
Dur dur vursun kanka.
Adam vuramıyor oğlum.
Bıçaklasın. Bıçaklatın kendinizi.
Adam vuramıyor amına koyayım. Adam.
Ay, ay.
Abi drone çıkarsana şu adamın önünde durup. Aa ne yapıyor lan o?
Lan ölecek, ölecek. Canı yok.
Al.
Ne abi ya?
Of.
Yeah. Die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. 2 12s in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, leave the club with a few now. Just some Hollywood girls and they do chill. I'm drunk in the mood now. 2 a.m. What you wanna do now?
Ube bıraktım sana. Ama B gibi.
Ya Allah aşkına. Çocuk ne kanka ya?
80 vurdu.
Silence.
Helal. Nice.
Bu oldu.
What the fuck?
Çıkmıyor, yok be, çıkmıyor ekranda. Ama adam beni görüyor ki şu an.
Tamam oyna oynadım.
Ya saçmalama bak.
Batu hepsini vuruyor. Ananı.
Vent geliyorlar lan. Vent geliyorlar, vent geliyor. Bomba. Oynarız buraya, gel oynarız. Solda iki kişi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Lal! Yok daha, yok da, ikisi de site'da.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. O da orada, o da orada. City gelecek o. Heaven'a gelecek.
Was right.
One enemy remaining.
It's enough for
Burada kaşar gibi dursam kaç puan verirsin?
Ne oldu abi ya? Klasikte adamlar adam mı?
Bir düşman kaldı.
Where was he?
Diğeri bende. A'da bombanın üstüne oturdu bekliyor.
Biraz soluklanalım kız.
Allah cezanı versin. Solundadır Evan'da.
Yok yok atladı da.
Spike yerleştirildi.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Burada mı duyuyorum ben? Yanlış yerde duyuyorum.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Woohoo!
Feeling sight.
Player standing.
Ananı koyayım ya.
Seni kulak yapan adamı da sikeyim. Seni de sikeyim.
One enemy remaining.
Arka geldi o.
Arka geldi diyor.
Dediğin nereye?
Bilmiyoruz kanka. Ölüyorsun ölüyorsun bunlar.
Spike planted.
Kanka ok geliyor.
Sami gitti.
Onu oraya nasıl atıyorlar lan?
Revealing area. Alırsın son 1 HP. 16 HP, 16 HP.
Oturacağım, oturacağım.
Main'den gelecek.
Korusana, main gelecek.
Main'den, main veya short, main veya short.
Ay helal oğlum.
Headshot.
Brimstone running.
Enemy spotted.
Planting A.
Spike planted. One enemy remaining.
That's the. Where is the?
Dostlarımı yok edemezsiniz. Çekilin yolumdan. Kaçınılmaz.
78 vurdum amına, adam gitti.
Bir düşman kaldı.
Düşman temizlendi.
Azıtıyor.
Görüş kısıtlanıyor yolda.
Ben şehir merkezinde de değilsin mi?
Cehennem geliyor.
Yerde kal. Biri gitti. Bakın şimdi.
O biliyor şey, gördüğümüzü biliyor kanka.
Boş burası boş.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı ki.
Oğlum ben kör oldum. Bekle long.
Izdırap.
Burada.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Benim robotu kırıyorlar, window var. Abi geldiler işte bile.
104 104 104 değil.
Adama gelmiş bile.
At C'ni insta.
Kanka dur, 3 kill aldım farkındaysan.
At C'ni işte insta.
Nerede? Bir dakika.
Vurmasa keşke bizimki.
Sağında değil, hemen altında.
Abi info yok ki info. Info olsa.
One enemy remaining.
Dışarıda.
Salsa neyse ya, salsa neyse.
Abi adam görünmüyor, çıldıracağım ya. Helal lan.
Atıyor muydun bunu?
Atıyordum kanka. Nice lan.
One enemy remaining.
Bu çocuk ne lurk mırk bir şeyler deniyordu bu hep.
Ya burada burada. Ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
GG.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Cypher
Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Geri sayım başladı.
Efe açtı. Helal be.
Burası 3, 3 burası. Merdivende var. Site'de var. Merdivende var. Site'de var.
Orada.
Site.
Kanka şu oku kırmazsa kimse oku ölürüz ama amına.
Daha var.
Nerede oğlum?
Nerede? En arka, en arka. Sağda şu an İbo.
Atladım.
Bakalım herkes neredeymiş?
Oğlum cesedin...
Ayakta kalan son oyuncu.
90 vurdum İbo, 90.
Bir düşman kaldı.
Sen ne yapıyorsun?
Helal oğlum. Leş koyuyor mu? Son önümde. Helal oğlum.
Okay, going.
Go ahead, go ahead, clear. Bizim adam TP attı.
Two city, two city.
5 5 5 5.
Lamp, his lamp, his lamps. Oh fuck.
Kamera attı Cino. Helal.
Helal oğlum.
Batu diyorum ya sana. Batu diyorum ya.
3 mermim var, dikkat et.
Batu diyorum ya size.
CT kanka biri de. CT bir UK.
Oğlum sen nasıl bir çarsın böyle ya? Ananı av.
Niye AFK?
Kaçış yok.
Söndü. Başka? Eyle. Çanta yok. Ultim hazır değil. Çanta yolda.
Short girme ihtimalleri de var. Ben döndüm B'ye ya.
Patrick.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Güzel, sal sal.
Hadi hadi yine, hadi yine.
Dolduruyorum.
Gel gel burada.
Açıldı. Vurdu beni.
Nasıl öldüm ben ona ya?
Sadece biriniz ölmedi ki hepiniz alın.
Çanta yolda. Biri indi.
Sen böyle. Tamam mı? Alt F4 çekeceğim. Headshot atarsın orada. O sağında. Orada değil. Azıcık daha sağda.
At sen at. Zaten patlıyor bomba.
Bir düşman kaldı.
Patrick.
Solda da.
Son 30 saniye.
Nasıl ama?
Klip al.
Helal lan.
Get out of my way.
Dash atacak. Ekolar helal.
Three.
Vur ekoları vur.
One enemy remaining.
Bırak.
Ya nasıl vuruyor abi? Çıldıracağım ya.
Attım.
Site nade dedi. Smoke iç öldü.
Girdik kanka. Sen arkasına flash attım.
Bir CT. Bir
Solda kal, solda kal. Helal oğlum, bir tane CT.
Mermi değişiyor. Helal! CT bir iç.
City.
CT bendeymiş. Kuracağım. Kurdum.
Arka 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 arka. Long.
Öldü lan.
Nice oğlum.
City last.
CT çıktı, kuruyorum. Sağda. Dip sağ.
60 vurdum.
Helal.
Nice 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 nice.